Saygıdeğer hemşehrilerim, Sancaktepe'mizin güzel insanları, kıymetli komşularım, hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Bugün bir evladınız olarak, bir kardeşiniz olarak iki bin dokuz yılından beri, ilçemizin kurulduğu günden beri eğitimden kültüre, kültürden sanata, sanattan spora kadar şehircilik anlayışının en güzel örneklerinin sunulduğu Sancaktepe'mizde mimari anlayıştan mülkiyet problemlerinin çözümüne kadar, sosyal belediyeciliğin tüm katmanlarına kadar ortaya koymuş olduğumuz anlayışı daha bir aşkla, heyecanla, gayretle geleceğe taşıyabilmek adına bugün sizlerle beraber bir yol yürümek istiyorum. Sancaktepe'nin gençleri olarak, Sancaktepe'nin kadınları, yaşlıları, emeklileri olarak, iş insanları olarak, sivil toplum kuruluşları olarak, AK Parti Sancaktepe Belediye Başkan aday adayı olarak